Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde ben bir ders kitabı üzerinden psikoloji hakkında merak ettiğim şeyleri araştırıyordum ve kitapta geçen bir bölümün adı direkt stresin sebepleri ve çözümleri şeklindeydi. Ve ben orada sıralanan, bilimsel anlamda listelenmiş hem sebepleri hem çözümleri size aktarmak istiyorum. Burada notlar aldığım için şu an e, telefondan da bolca bakacağım. Şimdi kitabın ilk kısmında diyor ki neler bizi strese sokar diye soruyor kitap. Ve bizi strese sokan en önemli sebeplerden birinin kontrolün bizde olmaması diyor. Yani biz bir çalışmada bir çalışma yapıyorken strese girmemizin sebeplerinden biri kontrolün bizde olmaması ve bununla ilgili de direkt çözüm olarak şunu sunuyor. Başkası tarafından sürekli yönlendirilmek bizde şu stres oluşturabilir. Ya ben kendim hiçbir şey yapmıyorum. Acaba güvendiğim kişi ya da güvendiğim sistem beni başarıya götürecek mi? Bunun endişesi olur diyor. Ama kişiler kendileri biraz daha inisiyatif alırsa, biraz daha kendisi yönlendirirse bu süreci daha stresi az bir şekilde devam edebilir diyor. Stresin en büyük sebeplerinden biri de arkadaşlar baskı. Bu baskı hani sürekli daha fazla çalışma arzusu olabilir. Yani sürekli daha fazla şey yapabilirdim şeklinde bir baskı hissetmek olabilir diyor. Çözümlerine arkadaşlar videonun ortasından sonra daha çok değinmiş olacağım. Üçüncü sebep olarak da arkadaşlar tahmin edilememezlik sebebini gösteriyor. Yani siz atıyorum bir sınav olacaksınız. Sınavda ne olduğunu bilmezseniz ya da neyle karşılaşacağınızı bilmezseniz bu sizde bir korku ve stres oluşturur diyor. Aslında bunu bence şu anlık pratik çözümü şu. Biliyorsunuz Milli Eğitim aslında sınavla alakalı kazanımlar yayınlıyor. Yani bir öğrenci sınava girdiğinde hangi konuları bilmeli bunu yayınlıyor. İsterseniz ben bunu hani açıklamaya link olarak ekleyeyim. Siz de bu kazanımları alıp okuyabilirsiniz. Böylece sınavın sizden neyi istediğini biraz daha en azından görüp tahminde bulunabilirsiniz. En azından stresin bu sebebini çözmüş olursunuz. Stresin dördüncü sebebi de arkadaşlar yetersizlik ve o beceriye sahip olamamak. Yani başarı göstermek için gereken beceriye sahip olamamak. Bu konuda da arkadaşlar tabii ki çözüm şu. Size hangi beceriler lazımsa bunu geliştirmeye çalışmanız. Atıyorum size daha güçlü bir hafıza mı lazım? Mesela bu kanalda en çok bahsettiğimiz örnek. Bunu geliştirebilirsiniz. Belli teknikler kullanabilirsiniz. Daha, okuduğunu daha mı iyi anlaman lazım? Ya da matematik becerilerini geliştirmen mi lazım? Yani siz kendinize eğer becerilerinizi geliştirdiğiniz bir süreç koyarsanız bu stresinizi de azaltmış olursunuz. Strese sokan en büyük sebeplerden biri de arkadaşlar, bunda ben de çok zorlanıyordum. Tercihlerimizde arada kalmak. Yani hem bir karar verirken, mesela bir çalışacağınız bir şeyi tekrardan karar verirken ya bunu mu yapsaydım, şunu mu yapsaydım diye arada kaldığınızda ya da bir soruyu çözerken iki şık arasında kaldığınızda bunlar sizde müthiş bir stres oluşturuyor ve sizi aslında hani biraz yıpratıyor gibi bir şey.
Bununla ilgili arkadaşlar hani çözüm olarak da şu var. Karar üzerine çok aşırı düşünmekten ziyade birini seçip o seçtiğiniz kararı en iyi şekilde tamamlamak. Yani atıyorum iki dersten birine çalışmakta arada kaldınız. Ya herhangi birine çalışmanız zaten size katkı sunacak. Sürekli arada kalarak, birini çalışırken öbürünü düşünerek böyle bir strese sebep olmak yaptığınız şeyden başarısız olmanızı, yaptığınız şeyi daha az verimli yapmanıza sebep olacak. O yüzden birini seçip ona güvenmek ve planınızı yaptıktan sonra çok düşünmemek, daha çok ona odaklanmak, çözüme odaklanmak sizin stresinizi azaltır. Şimdi bunlar hani hem sebebi hem çözümü tarzındaydı. Peki genel olarak uzun vadeli stresimizi azaltabileceğimiz etkinlikler neler? Kitap bunu da bahsetmişti. Burada da arkadaşlar çözüm olarak öncelikle şunu söylüyor. Diyor ki stres kaynağını, yani problemi bir e, tehdit olarak görmekten ziyade bunu bir meydan okuma, bir challenge gibi görmek. Şimdi bu şu anlama geliyor. Atıyorum bir sınava hazırlanıyorsunuzdur ya da size bir görev verilmiştir. Bunu tamamlamanız gerekiyordur. Yani siz bunu bir meydan okuma, yani şey derler ya, kışkırtır gibi, hani böyle sen bunu yapabilir misin falan derler ya, küçük çocukları aşırı motive eder böyle şeyler. Hani bunu yapabilmeniz lazım. Yani siz bunun sonucunda başarısız olacak ya da bunun sonucunda daha kötü bir noktaya geleceğinizi değil de bunun sayesinde bir meydan okumayı tamamlayabileceğinizi düşünmeniz lazım. Yani bakış açınız sizin stres seviyenizi çok hızlı bir şekilde değiştiriyor. Ee, kitapta geçen bir diğer çözümse arkadaşlar stresimize günlük tutmak. Yani günlük tutmak, içindekileri kağıda dökmek ya da e, bence günümüz haliyle biraz daha düşünürsek, yani telefonunuzu çıkartıp e, ne hissediyorsanız bunu bir video günlük şeklinde tutabilirsiniz. Yani anlatmak, biraz daha içinizdekini dışa vermek. Bu da stresinizi azaltan en büyük çözümlerden biri olarak geçiyor kitapta. Yine aynı şekilde endişeni ya da problemini ailenle paylaşman, arkadaşlarınla paylaşman ve dertleşmek aslında bir nevi. Hani bir söz vardır ya bizde de, derdini söylemeyen derman bulamaz şeklinde. Bu da yansımış yani. Hani ailenize ve çevrenizle anlatmanız stresinizi ciddi ölçüde azaltır. Ve ben bunların hepsini arkadaşlar aslında sınava hazırlanırken yapıyordum. Bir nevi kendimizin de keşfettiğimiz şeyler. Stresimizi azaltan bir diğer şey de arkadaşlar gözünüzde canlandırmak. Yani e, ben bunu bir tek ben yapıyorum sanıyordum ama hayatımızda mesela ben sınav anında en büyük stresi duyduğumuz anlarda kendimi bambaşka bir ortamda hayal ediyordum. Yani belki bir sahilde, belki bir denizde, yani sizin daha mutlu olduğunuz alanda, belki bir ormanda, belki bir ya da yapmayı sevdiğiniz şeylerden, belki bir çay içmekten, belki hava almaktan, belki bir koşudan, belki yüzmekten. Bunları böyle gözünüzü kapatıp hayal edebiliyorsunuz aslında. Stresi yoğun olarak yaşadığınız anlarda böyle hayaller kurmak sizi ciddi ölçüde hani zihinsel anlamda rahatlatıyor ve stresinizi bitiriyor. Bir diğer şey de arkadaşlar tüm kaslarınızı kasıp gevşetmek. Olimpiyatlara hazırlanırken hocamız da çok söylerdi. Yani burada kastımız şu, çok gerildiğiniz anlarda yani böyle fiziksel anlamda tüm kaslarınızı böyle Kastığınız ve böyle fiziksel hareket olarak yapmanız gereken bir şey, tüm kaslarınızı kasıp bırakmanız. Bıraktığınız anlarda arkadaşlar cidden stresinizin ve gerginliğinizin azaldığını hissedebiliyorsunuz. Bunu bir deneyin isterseniz, stresli olduğunuz anlarda özellikle. Bir diğer şey de arkadaşlar stresi önleyen şeylerden biri iyimserlik. Şimdi iyimserlikten kastımız şu: olayın daha pozitif yanlarından bakmak sizi daha başarılı yapar. Bununla ilgili yapılan araştırmalarda şu görülüyor. İyimser insanların bağışıklığının bile kötümser insanlardan daha güçlü olduğunu görüyorlar. Yani bir hastalığa karşı olan iyimserliğiniz de aslında sizin biyolojik olarak e, vücudunuzun etkisini değiştirebiliyor arkadaşlar. Aynı şekilde iyimser insanların hayatta genel olarak daha başarılı olduğunu görüyorlar ve stres seviyelerinin daha az olduğunu görüyorlar. Yani o yüzden hani hep kötü yanlara odaklanmaktan ziyade hani bardağın hep dolu tarafını gören, iyimser açıdan hayata bakmak bizi daha başarılı hale getiriyor. Kitaptaki hani çözüm önerilerinden bir tanesi de bu, daha iyimser birer insana dönüşmek. Bunlar genel olarak bize kitapta bahsedilen hem sebepler hem çözümlerdi. Bir de bir benzetme ile anlatmak istiyorum aslında bunu. Bir kendimizi bir gemi olarak düşünürsek, bir yelkenli olarak düşünürsek, stres bizim için hem bir dalga oluşabilir, bizim hareketimizi engelleyen bir dalga gibi düşünülebilir. Hem de bizim ilerlememizi sağlayan bir rüzgar gibi düşünülebilir. Yani biz stresi nasıl yapılandırırsak, nasıl hayatımızda yerleştirirsek o şekilde bir sonuçla karşılaşıyoruz. Yani bizim için pozitif bir rüzgara da dönüşebilir, bir negatif bizi engelleyen bir dalgaya da dönüşebilir. Bunun tamamı size bağlı. Yani bakış açısı olarak problemleri bir meydan okuma. Sizin için bunlar bir challenge olarak görmeniz lazım. O zaman size katkı sağlar. Ya da bunları sizin bir tehdit olarak gördüğünüz halde de stresten dolayı daha başarısız hale gelirsiniz. Biliyorum şimdi biraz video uzun oldu ama hani bunların hepsini görmek ve bilimsel anlamda hem sebeplerini hem sonuçlarını biraz sıralamak istedim. Siz de isterseniz hani bu videoyu birkaç kez izleyerek burada verilen tavsiyeleri hayatınıza yerleştirebilirsiniz. Ya bunlar aslında az çok biz de yapıyoruz. Hayatımıza bir şekilde katmışız bir kısmını. Ben mesela bir kısmını bunları sınavda yapıyordum yani. Sınav stresi anında yapıyordum ya da sınav hazırlık anında yapıyordum. Birçoğunu denemiştim aslında. Siz de bu videodakileri hem deneyebilirsiniz hem hayatınıza katabilirsiniz. Ve bu şekilde de stresinizi azaltabilirsiniz. Ve unutmayın, strese nasıl baktığınız onun size olan etkisini değiştiriyor. O yüzden kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.